Selamlar herkese.
Merhabalar.
Evet dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a şükür bizler iyiyiz. Bugün yine bahçemizdeyiz. Çiçek alacağız demiştik biliyorsunuz. Çiçeklerimizi aldık. Bugün onları ekeceğiz. Biraz onlarla uğraşacağız. Civcivlerimizi son halini görmemiştiniz. Kafeslerine koyduğumuzda onları göstereceğiz. Yani bugün yine bahçemizdeyiz. Biraz bir şeyler yapmak istiyoruz. Bakalım. Bahçemizin otları aldı başını gidiyor. Onları göstereceğim. Ne hale geldiğini görürsünüz artık.
Aynen.
Sen ne diyorsun Özlem bu otlarla mücadele hakkında?
Vallahi bıktım ya, bıktım. <laughs> Ya otlar çok fena ya.
Büyük sıkıntı ya.
Yani bilmiyorum. Hani ilaçlama da yapmadığımız için sürekli çıkıyor. Şimdi yağmurlar da var. Yağmurun ardından güneş gelince hepten azıyorlar.
Evet.
Yani otlar neredeyse şöyle belimize kadar hemen hemen geldi sayılır.
Geldi şuradakiler, baksana tam belimde.
Evet, bir çaresine bakacağız artık.
Girerim birazdan oraya, gösterirsin zaten.
Evet, çünkü ekimleri de yapmamız gerekiyor artık. Viyollerimizde ektiklerimiz oldu. Onları da ekmemiz gerekecek. O yüzden ona da acil bir şekilde bakmamız gerekiyor.
Evet. Ayrıca fideler de alacağız tabii. Pazarda çok güzel fideler gördük.
Tabii. Evet, boyları böyle böyleydi değil mi?
Köylerin sattığı fideler çok güzel. Çiçek bile vermişler yani.
Evet.
Direkt onlardan alıp ekeceğiz. Bu bizimkiler biraz daha bekleyecekler çünkü zamanları var hala. En azından oradakilerden alıp ekelim ki bunlar da ikinci sefere en azından kenarlarına ekeriz.
Aynen aynen evet.
Yine ya da başka bir yere ekeriz. Yani öyle düşünüyoruz. Cikcikler iyi. Üşümüyorlar. Bir sıkıntıları yok gibi. Hadi bakalım ne yapıyorlar.
Hadi bakalım.
Böyle gayet rahatlar şu an. Yemleri var. Suları var. Suyu hala koyduğum gibi duruyor. Dün müydü? Ondan önceki gün. 2 günlük su ama bugün değiştireceğim. Değil mi? Nereye geliyor kızım? Nereye geliyor? Nereye geliyor? Köpeklerimiz var. Kaçarlarsa şimdi sıkıntı. Biraz daha büyüseler sıkıntı yok. Kaçabilirler de. Tavuklarımız köpeklerden kaçıyordu. Bunlar kaçamaz ama.
Evet, şunun boynu biraz daha uzun sanki. Niye öyle? Diğerlerine göre.
Aynı hepsi ya.
Ya da o biraz daha büyümüş ondan herhalde.
Şuraya bir dokun bakayım, oradaki erkek. Kobra'ya doğru.
Kış kış kış. Gel.
Şu ikisi dişi.
Gelmiyor.
Şu an gelen erkek herhalde arkadan gelen beyaz.
Galiba.
Evet, arkadaki de dişi. En son gelen. İyiler şu an, bir sıkıntıları yok. Buraya aldığımızdan sonra bayağı bir büyüdüler. Baktığın zaman Ayım Cemali de bayağı büyümüş Özlem. O da artık kurtardı yani kendini.
Evet, büyüdü.
Daha hastalık vurmadığı sürece bir şey olacağını düşünmüyorum.
Bir şey olmaz.
Burayı ben bir yarın değiştireyim suyunu. Burayı bir güzel süpüreyim ben.
Evet.
Sürekli süpürelim ki burayı hastalık vurmasın.
Sularına da sirkelerini kattık bu arada.
Ne birbirlerine uçuyorlar. <laughs>
<laughs> Dövüş ediyorum.
Burası tam civcivler için yeterli bir yer ya. Güzel bir yer yani. Sıcak da kalıyor burası. Şurada gördüğünüz gibi çuval da var. Fazla rüzgar da esmiyor. Bu tarafta da bizim eşyalarımız olduğu için şey yapıyor, rüzgarı koruyor yani. Bak nasıl kaçıyor.
Evet, şimdi Gökçen size bahçenin son durumunu gösterecek.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsun.
Görüyorsunuz. <laughs>
Ya biz bıraktık, o bıraktı. Yağmur yağdı derken şu an bu halde.
Evet. Şu hale bak.
Şu an
İşte beline kadar geliyor hemen hemen.
belimde. Ya fazla girmek istemiyorum. Şort var altımda.
Evet, girme.
Şöyle yaparsak
İyi ki fazla girmek istemedin ha. <laughs>
şu an belimde de. Hatta belimi geçenler bile var.
Tabii canım. Var var, baksana orada çiçek mi çiçek açmış, bir şeyler olmuş.
Baksana.
Bayağı yani.
Yani şu şekilde söyleyeyim.
İşte bakacağız artık.
Buraları biz ekmeyeceğiz. Bu alanı ekmeyeceğiz. Ekmeyeceğimiz için bıraktık burayı. Saldık. Burayı dediğim gibi elektrikli bir benzinli bir tırpan bulabilirsem ondan biçeceğim. Ekeceğimiz alan ön taraf.
Evet.
Orayı da artık elle bir şekilde yolacağız. Ama bugün yarın yolmamız lazım onu da o yüzden.
Evet artık.
Buraları artık tırpanla yapacağız. Başka türlü olmaz. Baksana.
Ne güzel atlıyorsun öyle. <laughs>
Baksana şuraya.
Tabii canım bak. Şu hale bak.
Ya tırpandan buna bir gireceğiz böyle. İncecik hale getireceğiz bunu böyle.
Aynen.
Çim gibi olacak.
Yandaki arsa da bayağı otlanmış.
Çim gibi olacak böyle.
Bizimkiler gibi.
Ama işte tırpan. Yani mesele tırpan.
Evet.
Tırpan bulmam lazım. Bakacağız.
Aynen öyle. Papatyalarımız da var tabii ki. Onlar eksik değil. Güzel büyümüşler bak.
Şöyle karanfil ve hercai menekşesi aldık. Şöyle göstereyim. 4 tane hercai aldık. 6 tane karanfil aldık. Pazardan aldık bunları dün. Biz böyle ekelim dedik. Hani güzel duruyor böyle şekilde. Şimdi Özlem onu toprakla buluşturacak. Ben de bırakayım telefonu da bari geleyim yardım edeyim sana.
Evet.
Orası da açık şu an. Ama bayağı bir aç Özlem. Bence biraz gömelim şöyle.
Evet evet. Çıkmaz.
Çıkmasını daha iyi tutar biraz daha aşağıda olursa.
Aynen.
Yok yetmez o.
Hı, yetmez mi?
Yetmez.
Hı.
Ya ver ben kazıyım.
O kadar da mı yetmez?
Güzel işte, o suyunca çökecek zaten. Ay çok güzel duruyor.
Taşların üstteki toprağı şöyle. Biraz bas altına. İyi bas hem de.
Zaten toprak nemli şu an. Bastırdığın zaman tutuyor hemen yani. O yüzden problem olmuyor.
İyi mi?
İyi.
Toprağın. Gömü buldum.
Gömüm buldu. <laughs>
Çıkıyormuş harbiden bir şey.
Hı?
Bir de çıkıyormuş harbiden bir şey. Koy.
Tamam.
Şöyle kenarından bak şöyle.
Ha.
Yatırım yatırayım.
İyi bak.
Çek şimdi.
Şunların rengi çok güzel ya. Değil mi? Tamam. Koyayım mı? Çok açtım.
Hala kalan kökler var.
O kadar yolmamıza rağmen. Bunu dağıtsam mı acaba toprağı?
Toparla şöyle. Hı? Yok, gerek yok. Toparla. Altından şöyle biraz bastır ama. Bastır ki tutsun toprağı. Hı. Daha iyi tutar toprağı çünkü.
Toprağı. Biraz dağılıyor, ona dikkat edelim.
Hı?
Biraz dağılıyor toprağına.
Evet, diğer bölümü ektik. Şimdi bu bölüme geçtik. Bu bölüm biraz daha kısaydı. Biliyorsunuz diğer videomuzdan. Ama onu biraz daha uzatma kararı aldık. Çünkü 3 oraya 3 buraya istedik. Öteki türlü olsaydı sığmazdı. Biraz daha genişlettik.
Oraya kadar gidemiyoruz.
Evet, şuraya kadar gidilmiyor.
Anlat o bölümü. Oraya kadar gidemiyoruz çünkü buraya ahırın kapısı yapılacak.
Evet. Hem kapısı yapılacak hem de tuğlalar falan var. Biraz zorladı bizi. O yüzden buraya kadar geldik. Yoksa normalde şu dibe kadar gelecektik.
Evet.
Ama böyle de yeterli oldu zaten.
Yeter yeter.
Güzelliğe bak. Şunlar da çok güzel ya. Böyle şey kadife gibi aynı dokununca. Şöyle ekilmişleri göstereyim ben size. Böyle bunlar büyüyecekler. Çok da güzel görüntü olacak. Yani şu an bile güzel gözüküyor. Büyüyünce daha güzel duracak bence. Yaz geldi sayılır. Her yer cıvıl cıvıl.
Geldi, ben şorta geçtim.
<laughs> Evet. Gökçen bugün şort sezonunu açtı. <laughs> Evet, şöyle bir karşıdan bakalım.
Taşların üstünü süpüreceğiz, şöyle boyayacağız ya.
Tabii tabii. Evet, şöyle baktığımız zaman bence gayet güzel duruyor.
Çok güzel oldu.
İyi oldu, değişiklik kattı.
Bir de bunlar büyüyecek.
Renk kattı.
Çiçekler birer tane değil. Bak yanları hep tohum. Bir sürü var çıkacak olanları.
Tabii tabii, şöyle ben bunları alırken şey zannettim.
Hep çıkacaklar.
Hani sadece böyle bir tane kalacak, o büyüyecek zannettim ama burada da bayağı bir tohum var yani.
Tane olur mu? Bu yeşillik. Bu yeşillik böyle olacak neden baksan.
Evet, öyleymiş yani. <laughs> O yüzden 3 tane yan yana aldım.
Kapatacak.
Şey olmaz artık. Aralıklı diktik zaten. Olur, bir şey olmaz. Şimdi bunlara can suyu mu vereceğiz?
Evet.
Verelim mi?
Evet. Can suyu ver.
Tamam. Tamam.
Can suyunu sen ver.
Tamam.
Evet, şimdi can sularını veriyoruz.
Evet, şöyle dipten dipten vereceğiz. Hadi bakalım. Güzel güzel büyüyor. Şu bizim diğerlerini de buraya alıp sulayalım. Saksıdakiler var ya.
Çaydanlıktan sularız onları ya. İki tane ne olacak onda?
Bunda yaprakları oldu ama daha henüz çiçekleri açmadı. Yakında onun çiçeği de açar.
Yani inşallah. Biraz da gülü sula.
Aynen, gülü de biraz sulayalım. Gül olur mu diken? Dikenleri maşallah var.
Çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Giriş bayağı güzel oldu burası. Beyaza da boyayınca da taşları çok daha güzel olacak. Özlem taşların da üstüne istiyorsan bir su tut. Şöyle bir topraklar aksın.
Evet, şöyle tutacağım. Aynen.
Boyayacağız da topraklar aksın. Bugün yarın evin içinin boyasına geçiyoruz artık. Yani boyasına derken badana yapacağız. Kireçten yapacağız. Çünkü boyalar malum. Almış başını gidiyor. Ya bir evin boyası artık baktığınız zaman 2+1 bir evin boyası 7-8-10 liralara çıkıyor.
Yani
O yüzden hiç gerek yok. Kirece devam. Yapabilirsek bakalım. İlk defa yapacağız.
önce bir deneme yapmamız lazım. <laughs>
Yapacağız bakalım nasıl olacak.
Bir de kireç daha iyi yani.
Bence olacak.
Böceklerden falan da korur yani.
Yani evet.
Evet, Gökçen yolma işlemine başlamış bulunuyor şu an. <laughs> Valla ben de girecektim ama cesaret edemedim.
Böyle bu.
Korkuyorum. Aralarında bir şey var mıdır yok mudur?
Hiçbir şey yok aralarında da bu böyle biter mi ya?
Bilemiyorum. Ya bitmez de akmasa da damlar diyorlar ya, <laughs> onun gibi bir şey işte. <laughs> Zeynep dikkat et. Yapıyor ama anlamadım. Buradan falan mı vardı acaba? Evet, ben biraz yoruldum. Şimdi topladıklarımız bu kadar. Yani bayağı bir açıldı aslında, değil mi Gökçen?
Çok. Öyle böyle değil.
<laughs> Ama demek ki böyle oluyor yani. Artık bir şekilde baş edeceğiz.
Kökten gelmiyor, kökten. Kökten gelmiyor. Yani toprak ıslak halbuki ama kökten gelmiyor. Yani ne yaparsanız yapın kökten gelmiyor. Üstten koparalım en azından. Bizim ekeceğimiz alan burası. Şu ağaçtan.
Evet.
Bu da niye böyle sarardı onu da bilmiyorum. Bir hastalık var herhalde bunda. Çiçeği falan açtı ama
Ama arkadakilerde de var biraz.
bu bayağı bir sarardı. Yani bu ağaçtan, küçük ağaçtan şöyle göster. Oradaki küçük ağaca kadar.
Şöyle. Şuradaki minik ağacımıza kadar yolacağız.
Oradaki küçük ağaca kadar yani şu alanı ekeceğiz biz. Buraya arsadan varsadan su basmıyor.
Evet evet.
Yani oradan su basmıyor, yetmiyor. Burada daha sağlıklı bir ekim elde edeceğiz. Şurayı yaparsak bizim için ideal zaten. Başka hiçbir yere gerek yok yani. Öbür türlüsü zaten çok fazla oluyor.
Çok evet.
Bakamıyoruz, ot bürüyor falan filan.
Evet.
Şimdi sen öyle bir de işe gideceğim, ben hiç ilgilenemem yani.
Şimdi yeni bir sistem deneyeceğiz. Bakalım olursa çok güzel olacak o. Böyle büyük arık yapıyoruz. Geçen sene yaptığımız arıkların biraz büyüğünü yapacağız. Büyük olarak arık. Arığın üstüne bu çimlenme naylonu gibi naylonlar var. O naylondan seriyorsunuz, siyah naylon. Onun üstüne ekeceğiniz kadar fideden delik açıyorsunuz. O şekilde ekiyorsunuz o delik, naylonun içine delik açıp etrafından yabani ot çıkmamasını engelliyor.
Evet.
Ya naylon havasız kaldığı için sadece fidenin olduğu yer hava alıyor. Ot çıkmamasını sağlıyor. Bakalım öyle bir şey deneyeceğiz. Yürü ya. Yapacak bir şey yok. Böyle her gün her gün 2,5-3 metre yaparsak
Yani evet, aslında bitirebiliriz birkaç güne.
bir haftaya bitiririz.
Aynen. İyi olur. Aralarında sarmaşık gibi olanlar da var. Çok değişik. Şeye benziyor. Neydi onun ismi? Ha, semizotura benziyor ama değil. <laughs> Sarmaşık.
Şey yapacağız zaten. Bütün bahçeyi sürdürmeyeceğiz. Sadece bu dediğim alanı yani kürekle bakacağım.
Aynen.
Kolay olursa kürekle yapacağım. Olmazsa şeyle. Bizim şurada bir abi varmış. Yani cüzi bir miktar verdi. El çapası varmış. Cüzi bir miktar gelir yaparım dedi. Olmazsa sadece şu az bir şey alan ona el çapasıyla biraz sürdüreceğiz. Otlar var ya zeminde. O hem daha iyi karışır.
Aynen öyle oldu. Evet, bugünlük buraya ara verdik. Şimdi bayağı bir yolduk aslında. Şöyle göstereyim. Şimdi Gökçen arkaya doğru gidiyor. Nereye gittiğini merak ediyorum. Bakalım nereye gidiyor.
Gidemiyorum.
Ha?
Gidemiyorum.
Gidemiyorsun değil mi? Evet. Evet, ben de şu an korkuyorum zaten. Evet, vahşi doğada yürüyordu. <laughs>
Şu an boyuma gelmiş bunlar. Görüyor musun?
Bu ana hakikaten ha. Dur. Of, sen bu daldan nasıl geçtin be?
Lay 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 lay.
Ay, dala takıldım Gökçen.
Dındırı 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 dındırı.
Ay. <laughs> Dur.
Oha.
Tamam, evet, bu kadar yeterli Miraycığım. Sen şimdi gidebilirsin babanın yanına. Heh.
Ben de.
Ay tamam.
Hala greyfurtumuz var dalda.
Var <laughs> değil mi?
Altı dolu.
Aynen.
Şu an ben de korkuyorum.
Gel sen de gel, bak baban ne verecek sana, gel. Gel.
Zeynep gel. Ya ben de korkuyorum.
Tamam olsun, gel.
Bakın ablam.
Ay.
Dalından bal teri.
Aynen, tutuver yavrum. <laughs> Ekşi midir acaba?
Ben bir keresinde
Yok yok, normal.
Bayağı da olmuş ha, sarı sarı. Baksana.
Anne ben bir keresinde yemiştim. İlk yediğinde ekşi oluyor, başka da ekşi olmuyor.
Geliyor iki gözümün çiçeği ya. Yerim seni ya. Babanın yanına geç bakayım hadi.
Gel. Elif.
Heh. Yavaş. Ay bu çocuğun hiç korkusu yok ha.
Bu boynunu geçmiş.
Direkt dalıyor vallahi her yere. Heh. Tut bakalım, tamam mı? Ay yerim seni.
Göster arkadaşlara.
Hı, tamam. Oy.
Yani bazıları çürümüş. Bunu Zeynep'e verelim. Zeynep'e verelim.
Düşürme Zeynep, tamam mı?
Bunları gidip balkona koyalım mı anne?
Düşürme, tamam mı?
Anne.
Hı.
Bunları gidip balkona koyalım mı?
Koy hadi bakalım. Hadi gidin onları balkona koyun gelin. Masanın üstüne koyun, tamam mı? Hı? Hadi koy gel, tamam mı Zeynep?
Tamam.
Hadi bakayım.
Bunlar daha olacaklar. Daha olacaklar. Bak buraya yol açtım, gördün mü?
Evet, teşekkür ediyorum. Minnettarım sana. <laughs> Tamam, nereye doğru bakıyorsun? Nereye gitmeyi planlıyorsun? Şurada.
Hepsine bakıyorum. Bütün ağaçlar şey açmış, çiçek açmış.
Çiçek açmış değil mi? Evet, şöyle gösterelim. Çok güzel çiçek açtılar.
Geldik.
Sen gitme Zeynep. Zeynep.
Anne babam.
Doğa kızı Zeynep.
Anne babam nereye?
<laughs>
Böyle bir çiçek var. Anne babam nereye gidiyor?
Bilmiyorum.
Sen gitme. Senin boyun küçük. Benim de ama.
<laughs> Allah aşkına Zeynep'e bakar mısın ya? Hiç çekinmeden basıp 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 gidiyor valla.
Zeynep gel. Evet dostlar, bir videomuzun yine burada sonuna geldik.
Evet.
Ne yazık ki. Ben iyice dediğim gibi geçen de sakalları iyice bir saldım. Saldım. Ne diyorlar ona?
Çayıra Mevlam gayıra.
<laughs> Mevlam kayıra.
<laughs>
<laughs> Gittiği gibi gidiyor. Sanki biraz kesmek gerekiyormuş gibi. Yanlardan çok çıkmış. Yanları uzatacağız artık. Altı uzatacağım ama yanları kesmem gerekiyor herhalde biraz.
Evet biraz.
Evet. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.